Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Bakan Akar açıkladı. bir Ocak'tan itibaren iki yüz altmış bir terörist etkisiz hale getirildi. Değerli izleyenler, Mehmetçik her cephede sahada. Kahramanmaraş merkezli on bir ili etkileyen ve asrın felaketi olarak nitelenen depremlerin hemen ardından Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Kara, Deniz ve Hava Kuvvetleri'nin tüm unsurlarının karargah ve birliklerinin ilk andan itibaren görevinin başında olduğunu vurgulayan Akar, Mehmetçiğin terörle mücadele ve hudut güvenliğinde olduğu gibi ilk andan itibaren depremle mücadelede de yapılması gereken ne varsa yaptığını ve yapmaya devam ettiğini belirtti. Deprem bölgesinde elli yedi tabur ve yüz arama kurtarma timi toplam kırk binden fazla asker, uzman ve teknik personelin görev yaptığını aktaran Akar, şu ifadeleri kullandı. yirmi dokuz arama kurtarma köpeğinin de bulunduğu teknik personel dahil iki bin üç yüz altmış sekiz arama kurtarma personeli, üç yüz yirmi altı kişi enkaz altından sağ çıkardı. iki bin dört yüz elli yedi vatandaşın cenazesine ulaşıldı. Tüm bu çalışmaların yanı sıra terörle mücadele, hudut güvenliği, semalarda, denizlerde hak, alaka ve menfaatlerin korunması için gerçekleştirilen faaliyetlerin aynı kararlılıkla sürdüğüne dikkati çeken Akar, yaraların sarılması, acıların hafifletilmesi için Türk Silahlı Kuvvetleri'nin tüm imkanlarını seferber ettiğini, gece gündüz çalıştığını vurguladı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin en son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar mücadelesine artan bir şiddet ve tempoda kararlılıkla devam edeceğini de ifade eden Akar, asil milletimizi seksen beş milyon vatandaşımızı kırk yıldan beri başımıza musallat olan bu terör belasından kurtarmakta kararlıyız diye konuştu. Terörle mücadelede en büyük başarının şehit ve gazilerde olduğunu, şehitlere rahmet, yaralılara şifa dilediklerini ileten Akar, yirmi dört Temmuz iki bin on beşte terörle mücadelede yeni dönem başladı. O günden bugüne otuz yedi bin altı yüz bir terörist etkisiz hale getirildi. Irak ve Suriye'nin kuzeyinde bir Ocak'tan itibaren iki yüz altmış bir terörist etkisiz hale getirildi. Terör yuvalarını, inlerini, barınaklarını teröristlerin başına yıktık, yıkmaya devam edeceğiz dedi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.